Evet dostlar, iyi akşamlar diyelim. Bugün 15 Mayıs 2024 arkadaşlar, seansımızı kapattık. Seansımız tabii ki biraz eksi kapattı ama genel olarak itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar çoğu hisse yükselmiş. Özellikle yan tahtalara baktığımız zaman yükselişler var gözüküyor arkadaşlar. Zaten taban tavan oranına baktığımız zaman tabanda 12 tane, işte tabanda 7 tane, pardon 6 tane tabanda arkadaşlar hisse varken tavanda 12 tane hisse günlük kapatmış gözüküyor ki bu da yan tahtanın biraz arkadaşlar iyi olduğu anlamına geliyor. Şimdi bakalım neler gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bugün en çok para giren hisseler BİMAŞ, İş CTR, Sahol, Beşiktaş, Migros, Ülker, Oyakçı, Türk Traktör, Dohol, Enerji arkadaşlar, Şok Market ve TOAS şeklinde sıralanıyor ki burada arkadaşlar 100 milyon liranın üzerinde baktığımız zaman BİMAŞ'ta İş CTR 100 milyon üzerinde. Peki en çok arkadaşlar para çıkışı olan hisselere baktığımız zaman 100 milyon üzerinde olanlar Türk Hava Yolları, Ereğli, Koç Holding, Garanti, Tüpraş ve Şişe olarak karşımıza çıkarken arkadaşlar Türk Hava Yolları dün 1 milyar TL'nin üzerindeydi arkadaşlar. Bugün de 1 milyar 635 milyon. Yaklaşık 2 günde arkadaşlar ortalama 2, 1 milyar 800, 1 milyar 900 milyon, yani 2 milyar TL yakın bir para çıkışı arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda var gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Daha da aşağıda para çıkışı olanlar var. 100 milyon altında Akbank var, Pegasus var, Elit var arkadaşlar. Elit'in biliyorsunuz ki patronu ne demişti? Kardeşim demişti ben 10 milyon satacağım demişti. 10 milyon adet hisse. Ondan sonra o ay vazgeçtim vazgeçtim diyen bir arkadaş tahtayı sıvadı arkadaşlar. Resmen Peker Gayrimenkul, Tümosan ve KLG'de arkadaşlar tavan şeyden en çok para çıkışı olan hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.